Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile 2021 çekiyoruz. FIFA Mobile'da David Beckham etkinliği geldi. Sizlere de hatta şöyle göstereyim. David Beckham etkinliğini çekeceğiz. David Beckham'ı çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Kariyer bir bölümünü tamamlayınca size böyle bir ikon seçim puanı veriyor ve ikon seçim puanından da David Beckham'ı alabiliyorsunuz. Ya sağ orta saha ya da MO şeklinde. Ben David Beckham'ı çok almak istiyorum çünkü takımımızda MO kısmında Fabian'ın yerine ben David Beckham alacağım. Orta sahayı güçlendirmek istiyorum. Bir de yarın sizlerle yarın bana kaleci, şöyle göstereyim. Kalecimiz Buffon geliyor yarın. Yarın şu ödülü de alırsam, yarın bu ödülü de alırsam, 21. gün ödülünü alırsam bana yarın yılbaşı takvimini 20 ödül topla görevini yapınca kaleci Buffon 85 gen Buffon geliyor. Bence kaçırmayın derim. Kesinlikle alın Buffon'u. Kaleciniz eğer kötüyse. Ben şimdi sizlerle bugün birlikte David Beckham'ı hep birlikte almak istiyorum. O yüzden Fulham'a karşı bir maç yapacağız. 85 gen Fulham'a karşı bir maç yapacağız. Ondan sonra David Beckham bizlerle olacak. Hatta şimdi hemen maça geçelim. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi maça başlayalım. 1-0 onlar önde. Bizim maçı çevirmemiz gerekiyor. Penaltılara falan kalabiliriz. Sıkıntı yok. Ama amacım benim Fulham'ı yenmek. Penaltılara falan da kalmak değil. Ya çok güzel bir gol. Maç 1-1. Şöyle hemen ikili defans yapalım. Ve evet, faul işaret etti hakem. Evet, direkt kaleye göre bir vuruş yaptılar. Hemen şu üst tarafı gördüm. Pasımı verdim. Sakin oynarsak yenemeyeceğimiz bir takım yok. David Beckham'ı aldıktan sonra sizlerle birlikte David Beckham'ı da test edeceğiz. Normal bir maçta. Offside yok ve 2-1 olacak. Ve atamadı. Atamadı. Çok büyük. Çok büyük bir hata yaptı, atamadı.
Vurduk ve gol. İşte bu. 71. dakikada 2-1'e getiriyoruz. Fulham karşısında 2-1 öne geçiyoruz. Bu maçı yenersek dediğim gibi David Beckham bizlerle olacak. Orta sahaya alacağım. Sağ orta saha almayacağım. Sağ orta saha benim işime yaramıyor. Evet. Bu arada Fulham da iyi oynuyor. Artık defansa kapanıp defans yapmamız lazım. 2-1 öndeyiz. Bu skoru değerlendirmem gerekiyor diyeceğim. Evet. Çok güzel. Pası verdik. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe çekti. Mbappe bir gökkuşağı çalımı. Mbappe olmadı. Uzaktan 85. dakikaya gidiyoruz. Son 6 dakika, son 5 dakika kaldı maçın bitimine. Beckham'ı almak için son 5 dakika. Pasımızı verdik. Hayır, hayır. Yes, atamadı ve maç bitiyor. David Beckham bizlerle olacak. Çok bol pozisyon verdik orada, adamı düşürmek istedim ama olmadı. Evet, şimdi ikon seçimine geldik. Hemen sizlerle birlikte David Beckham'ı alalım. Evet, MO David Beckham bizlerle. Evet, MO David Beckham bizlerle. Hemen David Beckham'a bir, pardon yanlış yere girdim. Hemen David Beckham'a bir gem değiştirelim. Değiştir diyelim. Evet ve 87'lik David Beckham artık bizlerle oluyor. Evet, hayır, ben böyle istemiyorum. Ve gördüğünüz gibi David Beckham artık bizim takımımızda. Hemen çalıştır kısmından hemen verelim bunu da ve David Beckham'e artı bir derece basacağız. Bir derece olacak David Beckham. Ve David Beckham artık bir derece atlıyor. Bir derece yükseltildi. Şimdi hemen şu şeylerimizi alalım.
Bu arada Beckham'ın görevleri var. Bunları yaparsanız gördüğünüz gibi R, B, X çarpı I çarpı 5 puan David Beckham puanı kazanıyorsunuz ve çarpı 25 Beckham XP'si kazanıyorsunuz. Beckham XP'si ile de Beckham'ı güçlendirebiliyorsunuz. Hemen şu görevi yapalım. Alalım. Şimdi sizlerle hemen bir maç atacağım. Gördüğünüz gibi 90 gen olduk. 90 gen olduk. Aynı zamanda da 90 gen olduk. Çok güzel. Yarın da Buffon gelecek. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde çoktan almış olacağım Buffon'u ama maalesef 90 gen olduk. Hemen şimdi sizlerle bir hatta 2 el FIFA atalım. Ondan sonra videomuzu da bitirelim. Hem test amaçlı olsun. Beckham'ı bir test edelim bakalım. Beckham'la gol atabilecek miyiz? Evet, 89 gen 110 kimya. Biz de 90 gen 83 kimyayız. Biliyorsunuz ki FIFA 19'da maalesef kimya diye bir şey eklendi ve çok kötü bir şey. Ben hiç beğenmiyorum çünkü adamın kimyası sizden yüksek olursa yenme şansınız yok. Maalesef böyle bir kötü yanı var bunun. Bu PES'in. Bu FIFA'nın, pardon, PES dediğime bakmayın. Bu FIFA'nın böyle bir kötü yanı var. Fabian'ın pası. Güzel bir vuruş ama maalesef rakibimiz 1-0 önde. Şimdi atarız. Ve atamadık ve gol. Ve 1-1 oldu. Mbappe. Mbappe çok güzel bir gökkuşağı çalımı. Mbappe geçemedi. Müthiş fırsat. Beckham. Beckham ve 2-1. David Beckham ilk golünü de atmış oldu. Hayır hayır. Direkt. Direksiz bir video. Bizim bir direksiz videomuz yok. Her vurduğum benim illa bir direk oluyor. Ve gol olacak mı? Hayır. Maalesef yapamadık. Evet, üstte hemen pasımızı verdik. Mbappe değil, David vurdu ve maç 3-2. Caligari vurduk. Maalesef atamadı. Evet, Beckham. 4-3. David Beckham. Evet, çekelim. Allah kahretsin, çekemedik. Hemen üstte şöyle vurduk ve dışarı. Ve maç 4-3 bitiyor. Son bir maç daha atalım sizlerle ve videomuzun da sonuna gelelim. Beckham güzel bir kart. 476 olduk. Bu maçı denersek 20 tane beceri geliştiricisi alacağız.
Bakalım rakibimiz kim olacak? Evet. Yine aynı rakip mi diyeceğim? Hayır, aynı rakip değil. 110 yine 89 yani 110 kimya geldi. Kafaya göre vurduk ki bir an önce bize atak versin. Vurduk ve mükemmel bir gol. Çok güzel geçtik. Vurduk ve süper bir gol, 2-1. David mükemmel bir gol. Cagliari. İlk adımımızı geçtik. Vurduk. Maalesef direkler. Yine direk, yine direk. Vurduk ve 4-1. Çok güzel. Rakip iyi oynayamıyor veya oynamayı bilmiyor. Çünkü gol atamadı. Ve 5-1. Güzel. Mbappe geliyor. Mbappe. Mbappe. Yapma Mbappe, yapma. Mbappe pasını verdi. David çalım atamadı. David Beckham. Beckham geliyor. Beckham. Beckham yere düşürdü. Kendi takım arkadaşımız Beckham'ı yere düşürdü. Ama maçta bu arada 5-4 oldu. Adamlar maçı çevirdi. Kötü oynadı. Oynamayı bilmiyor dediğimiz adam maçı çevirdi. Ve 5-5 bitti maç. Kötü oynuyor dediğimiz adam maçı çevirdi. Ve ödül alamadık. Olsun. Olsun, alamadık ama sonuçta David Beckham'ı aldık. Gördüğünüz gibi takımı son bir kere daha şöyle göstereyim sizlere. Bu bir videomuzun daha sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle David Beckham aldık. İki maçımızda yendik. Fulham maçını aldık. Bir de bir Division Rivals maçını yendik. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.